Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Activity Book'umuz Soru Miss bölümü sekizinci ünitemizin sorularını cevaplandıracağım. Sizler de kontrol edersiniz yaptıktan sonra. Evet, yesterday diye başlıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi lesson one bölümü. Look and write sentences. Şimdi yesterday burada bizler için önemli arkadaşlar. Dün diyor. Yani buradaki dün kısmında geçmiş zamandan bahsediyor. Bakıyoruz birinci bölüme. Susie was at the library.
Susie was at the library.
Yes, true. And second, Miss Adams was, Bayan Adams nerede arkadaşlar? Bir e, sculpture, bir e, heykel görüyoruz. O zaman nere olabilir öğrendiğimiz yerlerden? Museum olabilir mi? Bakalım. Yes.
Miss Adams was at the museum.
Very good. Evet. Three. Jane and Ted were. Evet, iki kişi olduğu için burada were geldi arkadaşlar. Önemli burası. Bakıyoruz neredeler? Hmm, park olabilir ama han nasıl bir park? Fun fair değil mi? Eğlence. Luna Park olabilir. Hatırladığınız üzere. Bakalım. Yes, Jane and Ted were at the fun fair.
Jane and Ted were at the funfair.
Evet, sentence four. Mom and Dad were blah blah. Şimdi resimlere bakarsak daha rahat anlarız, dikkat bakarsak. Ee, orange yani portakallar görüyoruz. Market değil mi? Olabilir. Bakalım. Yes, Mom and Dad
Mum and Dad were at the market.
at the market. Okay. Ee, şimdi burada Ann ve Jerry bir yere gitmiş. Dün bir yerdelermiş. Ne olabilir? Bir sahne sanki değil mi? Bir stage, sahne görüyoruz. Baktığımızda ikisi tiyatro olabilir mi? Yes.
Anne and Jerry were at the theatre.
At the theater. Okay. Mike'a bakıyoruz. Mike bayağı fit değil mi? O yüzden nerede olabilir? Spor center olabilir. Gym olabilir. Ama biz hangisini öğrenmiştik? Sport center. Yes. Repeat.
Mike was at the sports centre.
Mike was at the sports center. Very good. Okay. İlk bölümümüz bu şekilde arkadaşlar cevapları. Evet. Choose was or were. Şimdi bunları neye göre seçiyorduk arkadaşlar? Küçük bir hatırlatma yapalım dilerseniz. I, he, she, it de was. You, we, they de ise were geliyor değil mi arkadaşlar?
Tek bir tane bir şey varsa eğer was, there was a market in our town. Kasabamızda bir market vardı. There were a lot of people. Bir sürü insan var derken de birden fazla olduğu için de burada were kullandık. Tekrardan dönmemiz gerekirse arkadaşlar. Tony was at home last night. Burada I dediği için blah blah at the park yesterday. Ben dün parkta idim. Parktaydım derken was'ı seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. We blah blah at the market yesterday. We'de ne geliyordu? Tabii ki çoğullarda ve you'da were geliyordu arkadaşlar. Biz dün marketteydik. Sue and Jane. Bakın burada iki kişi var. Aslında isimleri değil, zamir kullanırsak they gelecek. O yüzden they'de ne geliyordu? Were geliyordu. Bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. At the beach with Linda. Linda ile beraber kumsalda, sahildelerdi. Harry, Harry'i kaldırırsak yerine yazabiliriz. He yazabilir miyiz? Yazarız değil mi? Çünkü o diye hitap ediyoruz ve tek bir kişi. Çünkü tekil şahıs. O yüzden ne gelecek arkadaşlar? Tabii ki was gelecek. Yes, it blah blah cold yesterday. It dediğimiz the weather arkadaşlar. Yani havadan bahsediyoruz. O yüzden burada arkadaşlar it was cold yesterday olacak. Umarım siz de bu şekilde yapmışsınızdır. Olmazsa da öğrenmişsinizdir. Devam edelim arkadaşlar. Burada güzel bir bölüm var arkadaşlar. Aslında çok zevkli bir bölüm. What was Anne's town like thirty years ago? Hmm, otuz yıl öncesi kasabası nasıl bir yermiş? Cümle yapmasını istiyoruz Anne'den. Bakalım. Ne de düşündüğümüzde mesela her sene değişiyor mahallemiz, semtimiz, okulumuz değil mi? Baktığımızda there wasn't a museum. Cross çarpı işaretleri yok. Tiklerde arkadaşlar there was ya da there were kullanacağız eğer birden fazlaysa. Birinciye bakıyoruz. There wasn't a museum. Müze yoktu otuz sene önce demek ki. İkiye bakalım. Arkadaşlar burada e, arabalar dediği için bir sürü araba yokmuş o zamanlarda. O zaman biz ne diyeceğiz burada, buradakinde? There weren't many cars. Neden was demedik? Çünkü cars, değil mi? Çok olduğu için. Üçe bakalım. Fun Fair, Luna Park e, varmış. Hmm, çok şanslı bir çocuk o zaman üç sene önce. There was a fun fair diyeceğiz. Yes. Dörde baktığımızda school. Tabii ki okul vardı. O yüzden de there was a school diyoruz arkadaşlar.
beşe baktığımızda spor center yokmuş. O yüzden ne diyoruz? There wasn't diyoruz tabii ki olumsuz. There wasn't a sports center. Was not şeklinde uzun uzun da dilerseniz yazabiliriz arkadaşlar. Two parks. İki tane olduğu için artık biz burada was'ı tabii ki kullanmayacağız. Were'ı kullanacağız. O zaman there were two parks. İki tane park vardı anlamına geliyor arkadaşlar. Kontrol ettikten sonra beşinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Write questions. Şimdi biz burada soru soracağız. Ama zaten bize burada kullanacağımız sıralamayı vermiş aslına bakarsanız. Şimdi burada e, W H question'larımız, yani W H ile başlayan what, why, where, who, bunlar cümle başında geliyor. Why were you late for school? Okula neden geç kaldın diyor. Cevaplarıyla beraber yapalım arkadaşlar burada dilerseniz. Why were you late for school? Okula neden geç kaldın? O da ne diyor arkadaşlar burada? Because I was at the library. Çünkü kütüphanedeydim diyor. Ama yine de okula geç kalmıyoruz. Yani biz burada C. Çünkü ile başlamamız gerekiyor. Neden diye sorulan sorulara çünkü diye cevap veriyor arkadaşlar. Who was with you at the park? Kim seninle parktaydı diyor arkadaşlar. Buradakinde de ne diyoruz biz de? Who kim anlamına geliyor. O zaman biz demek ki burada bir kişi söyleyeceğiz. My mom olabilir mi? Burada kişiye bakıyoruz. Tabii ki. My mom. Where was Jenny yesterday? Neredeydi Jenny? Yer belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. O zaman biz buraya at the circus yazabilir miyiz? Tabii ki yazarız. Çünkü yer belirten başka hiçbir şey yok. Were you at the fun fair yesterday? Hmm, burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Was'la were'la soruyorsak eğer biz buna yes ya da no ile cevap vermemiz lazım. Çünkü orada mıydın? Evet. Burada mıydın? Hayır gibi. Buradakine de you dediğimiz için I ile cevap vermemiz gerekiyor. Yes ya da no ile olup da I ile cevap veren de F var arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Were you at the fun fair yesterday? No, I wasn't şeklinde cevap verebiliriz. How many parks were there in your hometown ten years ago? on yıl önce kasabanda kaç tane park vardı? Sayı belirten arkadaşlar buraya baktığımızda ne kaldı? A şıkkı kaldı. Yani there were two, iki tane vardı diyor. O yüzden de biz bunu arkadaşlar A şıkkını yaptık. En sona ne kaldı arkadaşlar? D kaldı. Hem buradan daha basit hem de it'le sormuş zaten, it'le was'la sorduğu için de yes ya da no ile cevap verdik arkadaşlar. Evet, elli ikinci ve elli üçüncü sayfalarımızı Activity Book'tan cevapladık. elli dördüncü sayfamıza geçebiliriz arkadaşlar. Evet, burada çok güzel ve önemli bir okuma parçası var. If you see two pictures, iki tane resim görüyorsunuz arkadaşlar. A and B. Hangisi hangisi olduğunu parça okuduktan sonra karar vereceğiz. Dear Diary, yesterday was a great day. It was with my mom and dad at the fun fair. There were a lot of people there. There were a lot of games too. We were very happy. It was lots of fun. Çok eğlendik diyor. Luna Park'taydık diyor. Harika bir gündü diyor. Tabii ki de bir sürü insan var derken bunu bu olduğunu aslında anladık. O yüzden biz buraya ne diyoruz arkadaşlar? B. Today, ama bugünden bahsediyor şimdi. I'm bored, sıkıldım, and sad, üzgünüm. Because it's raining. Hmm. And I'm at home. I can't ride my bike in the park today. Yağmurlu ve bisiklet süremiyorum diyor. Bunu hayal etmiş değil mi? Bisiklet sürmeyi. Ama yağmurdan dolayı sürememiş. Burada arkadaşlar cevabımız A'ydi. Evet, parçayla ilgili sorularımızı cevaplayalım. Ellie was with her mom and dad. Yes. Resimde görmüştük. Ellie was sad yesterday. Hmm, yesterday dün, ha, great day dediğine göre burada ipucumuz var. Tabii ki no diyeceğiz arkadaşlar. İpuçları bizim için çok önemli. There weren't many people at the fun fair. Hmm. Çok diyor kişi yoktu diyor. Ama burada ne diyor? A lot of people. O yüzden biz buraya no diyeceğiz arkadaşlar. It's raining today. Raining today. Bakın. Yes diyoruz arkadaşlar. Okuma parçalarında soruları cevapladığımız zaman arkadaşlar parçanın altındaki kelimeleri çizersek daha rahat yaparız. Look and choose. Naughty. Yes. Yaramaz. Cute, sevimli. Clever, zeki. Funny, komik. Burada baktığımız zaman arkadaşlar funny değil mi? Komik bir gözlüğü var. Shy and noisy. Shy ne demekti?
Evet, utangaç. Noisy. Yes, gürültülü, gürültücü. Burada da evet bakıyoruz, gözlerini kapattığına göre resimden de shy olduğunu anlıyoruz. Burada arkadaşlar quiet sessiz, be quiet diyoruz ya, be quiet sessiz, sakin anlamında. Dirty ise pis, kirli anlamına geliyor. Burada boyayla kendini boyamış. Biz buna kirli demeyelim ama arkadaşlar, ama üstü başı kirli olduğu için dirty diyoruz arkadaşlar. Evet, sayfamızdan devam edelim. I wasn't at the fun fair on Saturday. Cumartesi günü Luna Park'ta değildim diyor arkadaşlar burada. Derek bla bla. Şimdi burada zaten was mı olacak, were mi olacak, ona göre seçeceğiz. Derek he olduğu için arkadaşlar biz were seçemeyiz zaten. Derek was very funny when he was little. Ee, my friends weren't mı wasn't mı olacak arkadaşlar baktığımızda. Burada tabii ki de my friends S takısı var, çoğul olduğu için weren't at the park on Sunday. Pazar günü parkta değillerdi diyor. Dördüncü cümleye baktığımızda arkadaşlar Steve'den bahsediyor. Steve kaldırırsak zamirlerden yerine he yazabiliriz. He şekilde biz was'ı kullanıyorduk. Was Steve at home last night? Yes, he was. Ya da no, he wasn't şeklinde cevap verebiliriz. Where blah blah you last Saturday? Geçen cumartesi neredeydin? Where were you? Tabii ki de. Burada they var arkadaşlar altıncı cümlemizde. Were they at Sports Center yesterday? I, he, she, it was, we, you, they, de. Tabii ki were geliyordu. Dün spor merkezindeler miydi? Evet arkadaşlar, devam edelim. Activity book'umuzun bugün hepsini cevaplandıralım. Look, ask and answer diyor. Was Daddy at the sports center? Yes, he was. Buraya baktığımızda Tina ve Jerry dediği için arkadaşlar iki kişi var. O yüzden biz were diyeceğiz. Were Tina and Jenny museum yesterday? No, they weren't. Hayır, değiller diyor. Burada Betty'den bahsediyor arkadaşlar. Tabii ki was gelecek. She olduğu için. Was Betty at the beach? Burası değil mi? Beach değil. Burası market. <laughs> O yüzden no, she wasn't cevabını vereceğiz. Sue and Donna at the pool. Hmm, yes, here is pool. O yüzden burada iki kişi var. Were diyeceğiz.
Yüzme havuzunda oldukları için de yes, they were cevabını vereceğiz arkadaşlar. Roy and Sue at the museum bakalım. Yes, here is museum. Ama iki kişi var, were diyeceğiz. Tabii ki de cevabımız yes, they were. Mark'a bakıyoruz arkadaşlar. Mark at the baker's. Fırın mı burası? Hmm, sanki hospital gibi geldi bana. No, he wasn't diyeceğiz arkadaşlar. Evet, resimlere dikkatli bakıp bir de öznelerimize dikkat edersek eğer arkadaşlar was mı were mi olduğunu daha rahat yapabiliriz. Evet. elli dördüncü ve elli beşinci sayfalarımıza cevapladık arkadaşlar. Son sayfamız kaldı. Burası da bizim için listening bölümü. Kitaplarınızda listening yok. Buradan dinleyip kimin nerede olduğunu bulalım arkadaşlar.
Where was Emily yesterday morning?
Emily? Oh, she was at the sports centre.
Yes, here is Emily. Emily'yi getiriyoruz arkadaşlar. Dinledikten sonra koyuyoruz buraya. Şimdi
What about Pam? Where was Pam?
Pam.
Pam was at the library.
Pam neredeymiş arkadaşlar? Dinledik. Hep beraber cevaplandıralım. Pam at the library diyor. Kütüphaneyi bulduk mu? Kütüphane, yes. Kütüphaneyi bulduk. Evet, üçüncü dinleyelim arkadaşlar. Bakalım Jim Park.
Was Jim at the post office?
No, Mark was at the post office.
Hmm, burada bir şaşırttılar. Jim Post Office'te mi? No, Mark was at the post office dedi. O zaman mektuplardan da biz buranın post office olduğunu anlıyoruz. Post office. Şimdi Jim'le <clears throat> Patrick yapalım. Bakalım neredelermiş Jim'le Patrick.
Where was Jim then?
Jim was at the museum.
Hmm, Jim müzeye gelmiş. Bakalım ne kaldı bizim elimizde, zaten tiyatrla museum kaldı. O zaman sonuncuyu da kırmayalım. Dinleyelim. Burada Patrick de nerede oluyor sizce arkadaşlar? Bir tahmin edelim. Tahmin yürütelim. Sizin için çok zor olmasa gerek.
And where was Patrick?
Patrick was at the theatre.
Theater. Yes, biz buradaki yüzden de theater olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Evet, sekizinci ünitemizin Activity Book'taki soruların hepsini yanıtladık arkadaşlar. Umarım siz de kontrol edersiniz bu şekilde. Teşekkür ederiz. Bir dahaki uzaktan eğitimde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.